Seçimlerden sonra anayasanın değiştirileceği konusu konuşulmakta. Zafer Partisi'ne otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde verilen her oy anayasanın bu maddelerini savunmamız için, gövdemizi siper etmemiz için bize büyük bir güç verecektir. O yüzden her bir oy çok önemli. Buradan halkımıza seslenmek istiyorum.
Evet sevgili takipçilerimiz, bugün konuklarımızdan birisi Zafer Partisi Küçükçekmece Belediye Başkanı adayı Sayın Emre Met. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Seçimlere çok az bir gün kaldı. An itibariyle on yedi on sekiz gün kaldı seçimlere. E siz de Küçükçekmece'de belediye başkanı adayısınız Zafer Partisi'nden. Ee, öncelikle hayırlı olsun tabii e, adaylığınız.
Teşekkürler.
Bu siyasete ilk girişiniz mi sizin?
iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde İstanbul Küçükçekmece'den Zafer Partisi'nin belediye başkan adayıyım. Siyasete Zafer Partisi'nin kuruluşuyla beraber başladım. Uzun yıllardır beğeniyle takip ettiğim Ümit Özdağ'ın parti kuracağını duyunca, daha parti kurulmadan önceki Ay Yıldız Hareketi adlı oluşuma irtibat kurdum.
Oluşum vardı. Hı hı.
Parti kurulduktan sonra da yaşadığım ilçe olan Küçükçekmece'nin ilçe teşkilatının kurucularından oldum. Bu iki yıllık zaman zarfında da ilçe sekreterliği, ilçe başkan yardımcılığı gibi görevler üstlendim ve tecrübe kazandım. İş hayatındaydım. Sadece Türkiye'nin kötüye doğru gittiğini, uçuruma doğru sürüklendiğini gördüğüm için elimi taşın altına sokmak istedim ve güvenebileceğim en donanımlı, bilgili siyasetçi olarak gördüğüm Ümit Özdağ'la beraber yürümek istedim ve Zafer Partisi ile siyasete atılmış oldum.
Aday olma kararınız nasıl gelişti?
Aday olma kararım aslında zaten de ilçe teşkilatının içinde yer aldığım için bunu e, teşkilat üyeleriyle hep beraber karar verdik. Teşkilat üyeleri arkadaşlarımıza sağ olsunlar e, beni bu göreve layık gördüler. Ben de seçimlerdeki bu önemli görevi üstlendim ve yola çıktık.
Sonuç adına ne bekliyorsunuz? Nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz?
Biliyorsunuz Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinde Türkiye'de yaklaşık yüzde iki buçuk ama ilçemiz Küçükçekmece'de yüzde üç buçuk civarında oy aldı Zafer Partisi.
Hı hı.
Sahadaki gözlemlerime dayanaraktan, sosyal medyada gördüklerime dayanaraktan bu seçimlerde yerel seçimler dezavantajlı olmasına rağmen oy patlaması yapacağımızı düşünüyorum. Oylarımızı katlayacağımızı düşünüyorum.
Üç buçuk olan oyunu mu patlatacaksınız, katlayacaksınız? Ee, bu mu?
Evet, hem, hem Türkiye çapında hem de kendi ilçemizde ve İstanbul'da oylarımızı büyük oranda artıracağımızı düşünüyorum. E şöyle işte sahada esnaf ziyaretleri yapıyoruz, sokakları geziyoruz, tanıtım standlarımız var, oraya gelen vatandaşlarımızla görüşüyoruz. Benim gördüğüm bir yıl öncesine oranla e, o zamana çok daha büyük bir ilgi var. Gençler zaten bıkmış usanmışlar, geleceğe doğru e, yönelik inançları kalmamış. Şu anda e, Profesör Doktor Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'ni bir kurtuluş olarak görüyorlar. Çok e, yoğun bir çalışma gösteriyor, sergiliyor. Şehirleri geziyor, ilçeleri geziyor, Türkiye'nin dört bir yanını dolaşıyor. Bu kadar sıkı çalışan muhalefet partisi yok şu an.
Sizi öne çıkaran, sizi ötekilerinden farklı gösteren ve halkın da yapacağı gerçekler nedir? Öne çıkaran nedir?
Türkiye'de e, o kadar çok sorunlar var ki bir kere Türkiye'de çok önemli kurumlar çürümüş durumda. Ekonomi zaten biliyorsunuz dini ve ideolojik saplantılarla oluşturulan nas ekonomisi sebebiyetiyle ekonomi çok kötü durumda. Halkımız bundan dolayı acı çekiyor. Geleceğe yönelik inanç kalmadı. Türkiye'nin temel kurumları çürümüş, çökmüş, donanımsız, bilgisiz, liyakatsiz kişiler o kurumların başına geçmiş. İyi yürümüyor işler. Bunların e, kümülatif etkisiyle şu an insanlar bir arayış içerisinde. E, Zafer Partisi buna karşılık veren en ciddi parti bence.
Kimsenin belirtmediği, uzun zamandır bizim en öne çıktığımız konu olan sığınmacılar ve kaçaklar konusu var biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de on üç milyon sığınmacı ve kaçak var. Bunların mesi için ciddi bir çalışma yapan tek parti Zafer Partisi. Bu konuda ciddi bir projesi olan tek parti Zafer Partisi. Bunu zaten halkımız da görüyor. Ve ben iki yıl önce partiye girdiğimden sonra bir çalıştay olmuştu. Suriyeliler çalıştayı. Ona katılmıştım. Hatta geçenlerde Fatih Altaylı'ya çıkan Profesör Doktor Nuray Ekşi de oradaydı. Sığınmacılar konusunda Türkiye'de en bilgili akademisyenlerden birisi. Emekli General Ahmet Yavuz da oradaydı. Çok önemli bir kadro vardı. O çalıştayda şunu görmüştük ki Anadolu Kalesi projesi ve Birleşmiş Milletler kanunlarına göre acaba bu kaçaklar gönderilebilir mi? Bu mümkün mü?
Hı hı.
Bu tartışılmıştı ve konunun uzmanları ve bizim partimizin önde gelenleri anlatımıyla şunu gördük. Bir yıl içerisinde bunu yapmak mümkün. Bir yıl içerisinde insani bir şekilde bu e, sığınmacıları ülkelerine göndermek. Suriyeliler konusundan bahsediyorum.
Hı hı hı.
Afganlar konusu daha farklı zaten. Yani bizim E, o biraz daha farklı ama bizim e, projemiz hepsini göndermek, e, sınır güvenliğini tekrar sağlamak.
O da mı farklı? Siz de bir proje dahilinde mi gönderilmeli yoksa bunların gönderilmesi için bir proje falan gerek yok?
Hayır, zaten biz projeyi yapmışız. Yani parti kurulurken zaten bu planla projeyle ortaya çıkmışız. Anadolu Kalesi projesi. Zaten elimizde bir proje var.
Tamam.
Ve bu proje dahilinde olması lazım. Zaten o kadar milyonlarca insanı bir proje, e, plan ve organizasyon olmadan zaten gönderemezsiniz.
İçerik, içerik nedir? Anladım.
E, bunların detayları var. Yani hem
Ya burada doğanlar var. beş yaşına gelen doğanlar oldu burada. beş yaşında gelen yirmi yaşında oldu. Yani
Birleşmiş Milletler'in kurallarına göre insani bir şekilde onları bir yıl içerisinde ülkelerine göndermenin e, aşamaları çalışılmış, projelendirilmiş. Bunlar var.
bunlar da bunlar da gönderilmeli mi?
Evet.
Burada doğanlar da gönderilmeli mi?
E, gönderilmeli.
Peki bu size sahada yansıyor mu?
Şunu söyleyeyim, bize belki oy vermeyecek başka partilere gönül vermiş insanlar da Zafer Partisi'ni bundan dolayı en azından beğenerek takip ediyorlar diyelim.
Takdir ediyor yani.
Desteklemeseler, oy vermeyecek olsalar da bile, çünkü biz bu konuda önemli bir farkındalık yarattı.
Evet.
Bu insanların bombalandıkları için gelmediklerini, gelmeleri için bombalandıklarını Türkiye'ye anlattı. Çünkü bu kadar çok konuşulmuyordu, gündemde değildi.
Peki.
E, Zafer Partisi kurulmadan önce.
Doğru. Yani e,
Zafer Partisi belediyeciliğinde ne olacak bir kere? Onu hemen kısaca anlatayım. E, zaten bizim ön plana çıktığımız konu üzerinde ilk etapta şunu yapacağız.
yani Zafer Partisi iktidarında belediyeciliğinde Küçükçekmece'deki sığınmacılarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Zafer Partisi'nin zaten en ön plana çıktığı
Ve ne kadar bir sığınmacı var? Bir tespit var mı? Yani elinizde Küçükçekmece'de şu kadar sığınmacı e,
Küçükçekmece bazında bir genel bir tespit yok ama İstanbul'da dört milyon sığınmacı ve kaçak olduğunu biliyoruz.
hı.
Belki de daha fazla.
İstanbul üzerinde.
Net bir rakam bilemiyoruz ama en az dört milyon onu biliyoruz İstanbul'da.
Hı hı.
E, Küçükçekmece bazında da kazanırsak belli mahallelerde yoğunlukta onu biliyoruz. Eğer biz ilçe belediyesini kazanacak olursak daha önce yabancılara verilmiş bütün ruhsatları denetleyeceğiz. Yenilerini vermeyeceğiz ve bu ruhsatları tek tek yerlerine giderek zaman harcayarak denetleyeceğiz. Bu yabancıların, kaçakların ve sığınmacıların işlettiği yerlerde belki de teröristler ya da Türkiye için tehlikeli unsurlar da barınıyor olabilir. Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz İstiklal Caddesi'nde bir bomba patlamıştı.
Hı hı.
Bu bombayı patlatanın da böyle bir yerde çalıştığı, kaçak olarak çalıştığı ortaya çıkmıştı. Biz bu konuda e, hayır biz şimdi emniyetin sorunu da biz de e, belediye zabıtaları olarak bu görevi üstleneceğiz ve iş yerlerini denetleyeceğiz.
Tabii emniyetin mi sorunu değil mi? Hı hı.
Yeni ruhsat vermeyeceğiz. Daha önce verilmiş bütün ruhsatları tek tek inceleyeceğiz, kontrol edeceğiz. Kimler çalışıyor, neler yapılıyor bunu göreceğiz.
Küçükçekmece'nin sorunları olarak neyi görüyorsunuz?
Belediye olarak bunu yapabiliriz. Küçükçekmece'nin birçok sorunu var. Bence bana bu soru sorulunca şunu söylüyorum. Sadece Küçükçekmece'nin değil, İstanbul'un, hatta Türkiye'nin en önemli sorunu deprem. Ben de İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi'nde eğitim gördüm. Burada jeoloji, jeofizik dersleri de almıştım. Az çok bu konuyu da biliyorum. Küçükçekmece zemini çok sağlam değil. Zayıf bir zemini var.
Hı hı.
Ve binalar ne yazık ki çok iyi değil, kaliteli değil. Bunu biliyoruz. Güçlendirmeyle bile pek kurtarılacak yapılar değiller. O yüzden mutlaka ama mutlaka, yani kim gelirse gelsin, e, kentsel dönüşüme başlanması lazım bir yerden. Türkiye'deki diğer kurumlarla işbirliği halinde yürütmek lazım ama ilçe belediyesi olarak biz elimizden geleni yapıp bu konuda hızlı ve ivedi bir çalışma yapacağız. Diğer sorunlara gelecek olursak trafikten yakınıyorlar. Ondan sonra e, otopark eksikliğinden yakınıyorlar ve benim gördüğüm acilen birçok otopark yapmak lazım. Küçükçekmece yolları genişletmek lazım. Sağlık konusunda mesela yaşlılar veya yürümekte zorlananlar, bunlar için örneğin bizim e, projelerimiz arasında hastalar ve yaşlılar için belediye minibüsleri, randevulu bir minibüs sistemi getireceğiz. Çok, çok da basit bir şey. Çok büyük bir finansal gereksinimi de yok.
Hı hı.
Böylece bu sorunu ortadan kaldıracağız. Alzheimer ve e, demans hastaları için destek ünite birimleri kuracağız belediyede. Çünkü onların aileleri de hem duygusal olarak hem e, maddi olarak çok etkileniyorlar. Tabii bütün hastaları, bu hastalıktan muzdarip olanlara belediyenin tek başına destek olması mümkün değil ama bu belediyedeki üniteler bu insanların, ailelerin durumunu biraz daha rahatlatacaktır. Örneğin başka ilçelerde Kadıköy'de olan bir belediye poliklinikleri kurulabilir. Ekonomik durum halkı şiddetle sarsıyor. Gençleri de sarsıyorlar. Azmi Karamahmutoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız da Cennet Mahallesi'nde bir tura yaparken gencimizle konuşmuştuk, on sekiz yaşında.
Hı hı.
Kendisi daha hiç İstanbul'da oturmasına rağmen Boğaziçi'ne gitmediğini söylemişti. Çok enteresan bir sohbetti. Çünkü ekonomik durumlardan kaynaklanıyor. Gençlik kulüpleri kurmak var belediyenin yaş gruplarına göre.
Bunlar yok mu acaba, yoksa daha farklı bir içerik mi düşünüyoruz?
Bu şekilde yok. Yani e, şu da var. Bakın şimdiki belediye çok güzel kütüphaneler açtı mesela. Bu da takdir edilesi bir şey.
Hı hı.
Güzel çalışmalar da yapıyorlar. Ayrıca onlara ben de projelerimizden bir tanesi, oraya gidenlere güzel bir ortam yaratırsınız, gitmek isteyecekler. Ama gitmek isteyenler de üyelik sistemiyle gidecekler. Hepsinin de bir orada mesleki kurs, mesleki eğitim alma mecburiyeti getireceğiz.
Belediyeye de öneride bulunuyorsunuz. Yani kim kazanırsa onlara da bir proje önerisinde bulunmuş oluyorsunuz.
Evet, biz kazanacağız diye yola çıktık ama biz sonuçta halk için, biz rant için değil, halkın e, yararı ve refahı için e, yola çıktık.
Ee, evet. Evet.
Ben kırk beş yaşımdan sonra zaten siyasete herhangi bir çıkar uğruna değil, gerçekten Türkiye'nin uçuruma doğru sürüklendiğini gördüm. O yüzden atıldım. Yani benim iş hayatımda, normal hayatımda memnundum. Benim keyfim yerindeydi diye özellikle vurgulamak istemiyorum ama kötü değildi. Ama gerçekten Türkiye'nin uçuruma doğru gittiğini gördüm. Herhangi bir mali, e, finansal çıkarım olmadan gerçekten Türkiye'yi düşünerekten bu işe başladım. O yüzden benim bir önerim eğer faydalı olacaksa millete de ne mutlu bana.
Evet Sayın Başkan, söyleşimizin sonuna geldik. Son olarak söylemek istediğiniz neler var?
Zafer Partisi olarak anayasanın ilk dört maddesi, altıncı maddesi ve altmış altıncı maddesinin değiştirilmemesi, ortadan kaldırılmaması için elimizden geleni yapacağız, gövdemizi siper edeceğiz. Son günlerde seçimlerden sonra anayasanın değiştirileceği konusu konuşulmakta. Zafer Partisi'ne otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde verilen her oy anayasanın bu maddelerini savunmamız için, gövdemizi siper etmemiz için bize büyük bir güç verecektir. O yüzden her bir oy çok önemli. Buradan halkımıza seslenmek istiyorum.
Evet Başkan, teşekkür ettik.
Evet sevgili takipçilerimiz, yerel siyasetten çok daha genel siyaseti bağlarken de Sayın Başkan söyledi. Anayasa ile ilgili ilk dört madde, altıncı madde ve altmış altıncı madde vurgusuyla olayı kapattık. Şimdi bir başka konuda bir başka konukla tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.